Herkese keyifli pazarlar efendim. Yine bir pazar günü e, Florida'da ev bakmaya devam ediyoruz. Bugün e, bu gördüğünüz sitedeyiz. Burası e, Lithia'da. E, Lithia, Florida'da e, Tampa'nın doğusuna doğru düşen e, ve denize yaklaşık bir saat mesafede biraz daha iç taraflarda bir bölge, bir şehir. Ee, okul puanlarının çok yüksek olmasıyla e, çok meşhur bir yer aslında. Yeni bir yerleşim merkezi. Birçok evler çok yeni, siteler çok yeni. Bugün de bu evi gezeceğiz. E, buradaki okul puanları genelde A, A eksi, yani alınabilecek en yüksek puanlara sahip okul puanları. Dolayısıyla çocuklu aileler için çok e, güzel bir yerleşim merkezi diyebiliriz. E, tavsiye edebileceğimiz bir yer diyebiliriz. Şimdi bu evi gezeceğiz. Beraber hep beraber içeri girelim. Yine Open Door'la geliyoruz buraya. Bugün e, açık ev var. Open Door e, uygulamasını kullanarak e, buradan bize gelen şifreyle beraber kapıyı açtık. üç oda iki banyo burası. Hemen girişte sağda mutfak var. E, gördüğünüz gibi çok yeni bir ev, güzel bir ev. E, Townhouse. üç oda iki banyo ve üç yüz altmış yedi bin dolara satılık şu anda. yedi yapım bir ev. Ve en son iki bin on yedi yılında iki yüz on yedi bin dolara satılmış. Daha yeni yapıldığında ve şu anda yüz elli bin dolar fazlasına üç yüz altmış yedi bin dolara satılıkta. Yerler gördüğünüz gibi parke, ahşap parke. Burada hemen böyle bir dışarıya çıkış var. Burada yemek yiyebileceğiniz, masanızı koyabileceğiniz bir alan var. Şöyle içeriye baktığımızda geniş bir oturma alanı karşılıyor aslında bizi. Yemek masası muhtemelen şuraya gelir. Burası güzel bir mutfak, ada mutfak gördüğünüz gibi. Şöyle yakından bakalım. Koyu renk kabinetler kullanılmış, dolaplar. iki bin on yedi, bunlar dediğim gibi altı yaşında, iki bin yirmi üçteyiz. Fakat gayet güzel kullanılmış, temiz görünüyorlar. Microwave var. Buradaki en güzel yanlardan bir tanesi fırın. Gördüğünüz gibi gazlı. <laughs> Bu gerçekten burada çok bulunmayan bir şey. Ee, özellikle Florida'da. Ee, genelde elektrikli fırınlar var. Ee, fakat bu bölgede doğal gaz olduğu için, e, bu şekilde bizim Türkiye'de alışık olduğumuz fırınları kullanabiliyorsunuz. O da fark yaratabiliyor. Burada bir bulaşık makinesi görüyorum. Bu adanın burada olması güzel olmuş. Burada her zamanki gibi bir ardiye kısmı var.
Kuru gıdalarınızı koyabileceğiniz. Burası dediğimiz gibi yemek masası. Girişte arkaya doğru gittiğimizde burada e, merdiven altında bayağı bir geniş alan var. Şöyle hatta içeriye doğru yaklaşık bir dört beş altı yedi adım atabiliyorum ve sağa doğru da gidiyor. Buraya bayağı bir malzeme koyabilirsiniz. Depo alanı olarak kullanabilirsiniz. Buradan <clears throat> arka tarafa doğru gittiğimizde hemen burada bir tane banyo var. Daha doğrusu tuvalet burası. Affedersiniz, banyo değil. Hemen sağda da garaj var. İki araçlık garajı var. Aslında genelde girişler arka taraftan olacaktır. Biz ön taraftan başladık. Fakat arka taraf daha çok kullanılıyor. Arabayla geleceğiniz için o sokaktan arabanızı içeri park edip ya da dışarıya buradan içeriye giriş yapabiliyorsunuz. Şimdi merdivenlerden odaların olduğu ikinci kata çıkalım. Townhouse burası. İki katlı. Bütün odalar üç odada ikinci katta. Yüksek tavanlar olması çok güzel. O çok hoşuma gitti burada özellikle merdivenden çıkarken. Yerler ikinci katta ve merdivende halı. Buraya geldiğimizde e, ana odadan başlayalım. Sol tarafta ilk e, en büyük odası burası. Geniş bir oda karşılıyor bizi. Şöyle. Ve hemen burada banyosu var. Banyoda iki tane e, mutfak, e, pardon, iki tane musluk var. Bunlar da karşılıklı. Biri sağda, biri solda. Burada duş var. Küvet yok. Hemen buradan devam edelim. Giyinme odası ileride. Bayağı böyle içine girebileceğiniz büyük bir giyinme odası. İçinde beş adıma dört adım büyüklüğü var sanırım. Burası ön taraf. Dışarıyı görebiliyorsunuz. Şöyle dışarıya bakalım. Bu giriş yaptığımız kapının tarafı. İki tane büyük penceresi var ana odanın. Hemen burada bir tane daha klozet var. Biraz daha küçük. Fakat iş görebilecek bir yer. Sağ tarafta çamaşır ve kurutma makinesinin alanı var. Fakat kendileri yok. Bunu sizin alıp takmanız gerekecek. Bu bir tabii ki bir eksi, genelde olabiliyor bunlar. Evlerde, yeni evlerde özellikle buraya konulmamış.
Burada iki numaralı oda var. Yine güzel bir büyüklük. Bir tane penceresi var. Yan eve bakıyor. Yine şurada büyük bir alanı var. Depolama alanı. Buradan devam ettiğimizde şuradan pencereden dışarıdan arka tarafların girişini görebilirsiniz. Şu gördüğünüz evler gibi garajın arka taraftaki girişi de bu sokağa bakıyor. Aslında sokaktan birçok girişler zaten buradan olacak genelde. Arabayla geldiğinizde. Şöyle size sokağın fikrini verir. Hemen burada ikinci, üçüncü banyo var. Aşağıda da bir tane tuvalet vardı. Burası iki buçuk olmuş oluyor. Çünkü aşağıdaki yarım sayılıyor banyo olmadığı için. Burada bir küvet var. Hemen burada da üç numaralı oda hemen. Bu da hemen iki numaralı odayla aynı büyüklükte. Burada eşyalarınızı koyabileceğiniz bir yer var. Ve e, buradan da yine bir pencere var. Dediğim gibi arkadaki sokağa bakıyor. Güzel bir sokak. İşte yan taraftaki ev ve komşunuz. Şuradan görebilirsiniz nasıl olduğunu, arkadan nasıl göründüğünü. Şu evde örnek olabilir burasının görünümü olarak. Evet. Bu üç oda, iki banyo, iki bin on yedi yapımı e, townhouse üç yüz altmış yedi bin dolarda şu anda e, satılık Lithia'da. Size bu evin e, arka tarafından görünüşünü de göstermek istedim. Garaj burası. Arabayla buraya geldiğinizde genelde girişlerinizi buradan yapıyorsunuz. O içeriye bağlantısı oluyor. Arkası taraftaki sokakta e, böyle komşularınızın olduğu. Yukarıdaki pencereden görmüştük bu sokağı. Fakat böyle de bir göstermek istedim. Çok sessiz, sakin. Dışarıda kimseyi görmüyorum. Bugün e, hafta sonu pazar günü olmasına rağmen arabalar var evlerde. Fakat gayet sessiz, sakin. Gördüğünüz gibi iki bin on yedi yapımı ev gayet güzel görünüyor. İçi ve dışı boyaları gayet güzel. Şöyle ön tarafa giderken de yandaki bahçesinden geçip göstereceğim. Belki eksilerinden birini bahsedebilirsek bahçe boyutları tabii çok küçük. Yok denilebilecek kadar az, sadece buraları var. Ee, şu ortadan itibaren sizin şurası var, dışarıda bir alan kullanabileceğiniz, yemek yiyebileceğiniz belki. O da yan taraflı kapanıyor aslında. Çok bahçesinin için önemli değilse içinin büyüklüğü açısından gayet güzel. üç oda, iki buçuk banyo. Bu townhouse. Buraya da geldiğinizde biraz önce geldiğimiz gibi sokağı, ön taraftaki sokağı görebilirsiniz. Burası da asıl ana girişi evin. Tekrar şöyle bir bakalım.
Lithia'da ev gezmeye devam ediyoruz. Ee, Florida'dayız. Şöyle güzel bir siteye daha geldik. Burada da genelde single family denilen e, müstakil evler var. Gelirken yol da çok güzeldi. Sessiz sakin bir bölge. Ve okul puanları gerçekten çok yüksek. Genelde A, A artı ya da A eksi ya da sadece A. Burası da e, satılık olan şimdi beraber gezeceğimiz ev. Buranın fiyatı dört yüz on altı bin dolar. üç oda, iki banyo. E, layout'u yani evin içerisinin dizaynı aslında tam benim istediğim gibi açık, e, daha açık bir ev. Burası townhouse değil, tek katlı. Bütün odalar dolayısıyla ilk katta. Arkada da bir bahçesi var. <clears throat> dört yüz on altı bin dolar, iki bin yapımı. En son iki bin on altı yılında satılmış galiba iki yüz yirmi iki bin dolara. Fakat son yıllardaki bu tabii ki artışlardan dolayı maalesef şu anda iki katında geçmiş durumda neredeyse dört yüz on altı bin dolar. Gerçi birkaç ay öncesine kadar dört yüz elli beş bin dolar istiyorlarmış. Şu anda dört yüz on altı bin dolara düşürmüşler. Bu arada size anlatırken buradaki ağaçlara da bakmak istedim. Ben çok hoşuma gidiyor. Özellikle palmiyeler. Ee, şurada da iki tane varmış. Onları kesmişler sanırım eve zarar gelmesin diye. Ee, güzel bir site. Çok güzel, çok sakin, sessiz. Ee, diğer evler de çok güzel. Burası bağımsız, tek e, müstakil ev. Şimdi gelin beraber bir de içini gezelim. Buradan e, girişten geldiğinizde güzel bir yol var evin içine doğru. Ve ana giriş burası. Şurada güzel bir bahçe var. Yeşillik. Yine bu tarafta aynı zamanda. Bunlar da aslında sizin içerideki odaların da e, e, privacy olarak e, güzel bir e, kapama sağlıyor. Şöyle içeriden de göreceğiz. Ana girişi burası. Buradan girdiğimizde gördüğünüz gibi büyük bir alan var. Oturma odası, salon ve e, büyük pencereler, komple cam, e, arka bahçeye çıkış. Şöyle isterseniz e, sağ taraftan başlayalım. İçeriye girdik. Şuradan şöyle göstereyim. Tavanlar nispeten e, yüksek, çok alçak değil. Bu kapıdan giriş yaptığımızda e, ana giriş kapısından sağ tarafta oda olarak sayılmayan, çünkü buranın e, klozeti yok, yani dolabı yok, gömme dolabı yok. Oda olarak sayılmayan, e, genelde den denilen burada e, küçük bir alan var.
E, ofis için mükemmel bir alan. Özellikle evden çalışıyorsanız bu oda gerçekten ofis olarak kullanmak için çok ideal. Gördüğünüz gibi dışarıya e, bakıyor. Buraya mesela masanızı koyduğunuzda şu manzarayla e, özellikle evden çalışıyorsanız güzel, keyifli şekilde çalışabilirsiniz. Buradaki e, French door, Fransız kapıları deniyor bunlar. Pencere, e, camlı kapılar. Onu da kapattığınızda ses gürültüyü de e, keser. Burada konferans toplantınız varsa onları çok rahatlıkla konuşmalarınızı alabilirsiniz. Aynı zamanda evin içindesiniz gördüğünüz gibi. Buraya geldiğinizde burası e, komple oturma alanı, salon. Şöminesi var burada. Burası televizyon için yapılmış. iki bin yılından. E, o zamanlarda, o tarihlerde gördüğümüz evler iki binlerin başları, doksanların sonları genelde böyle kendinden dolap gibi yerler yapmışlar televizyonları koymak için. Tabii daha o zamanlar <laughs> sanırım L C D'ler olmadığı için duvara takılabilecek. E, bu aslında biraz sizi kısıtlıyor. Çünkü belirli bir büyüklükte televizyon koyabilirsiniz. İki tane alan var. E, ya da tamamen televizyonu bu tarafa asabilirsiniz. E, o zaman da aslında şöminenin yanına oturmanız gerekiyor. Çok fazla da kullanmaya ihtiyacınız olmayacaktır Florida'da şömineyi. Burada hemen sağdaki ana odaya girişi yapalım. Dediğim gibi ben çok beğendim çünkü camlar çok büyük. Arka bahçeye ve balkona dışarıya çıkış var. Bu çok güzel gerçekten. İki tane böyle geniş bir alan. Dışarıdaki gördüğünüz gibi ağaçları görüyorsunuz. Bahçeyi görüyorsunuz. Sabah bu manzaraya uyanıyorsunuz. Burası yatak odası. Ee, diğer bir enteresan, evet kapılar gördüğünüz gibi French door burada da. Diğer bir enteresan taraf, banyoya girişte kapı yok. Böyle güzel bir mimari yapmışlar. Ee, direkt olarak giriyorsunuz banyoya. Biraz eski olmasına rağmen e, fena değil, güzel <laughs> diyebileceğim. E, burada kabinetler ve şeyler var. E, bangolar ve e, musluklar var. Çift musluklu. Şöyle boydan boya bir cam. E, burada güzel bir e, küveti var ve duşu var. İkisi de yan yana gördüğünüz gibi ayrı ayrı. Biraz daha eski tarz. Burada giyinme odası var. İçine girip rahatlıkla kıyafet değişimi yapabileceğiniz. Ve burada tabii ki tuvaleti ayrı yapmışlar. Onun için de bir kapı yapmışlar. Bahsettiğim gibi yüksek tavanlar eve çok bir e, ferahlık katıyor. O çok hoşumuza gitti. Gördüğünüz gibi bu girişlerin de yuvarlak yapılması. O da güzel bir mimari. Burada yerler e, ahşap parke. E, buradan çıkış var. Kocaman bir e, cam e, kapı gördüğünüz gibi. Buradan geri geldiğimizde aynı şekilde devam edelim isterseniz. Sağ taraftan buradan bahçeye giriş var. Burada kapalı bir alan var. Şöyle yelpazesi de var. Kışın, yazın sıcak günlerde serinletici. Burada bir screening denilen bir tel var. İçeriye İçeriye herhangi bir hayvanın girmemesi için o bakımdan da güzel. Bu kapıdan çıktığınızda böyle bir bahçesi var. Ee, evin büyüklüğü yaklaşık iki bin square feet, içinin büyüklüğü. Ee, dışarısı bahçesiyle beraber sanırım yedi bin yedi bin beş yüz square feet civarı. Dolayısıyla aslında çok güzel, ideal, e, bir büyüklükte. Yalnız birazcık eğim var, e, bahçenin arkasına doğru. E, o biraz dikkatimi çekti. E, belki yağmur yağdığında bu tarafa doğru bir birikme olabilir. E, ona bir dikkat etmek lazım. Fakat burası güzel bir büyüklükte. Buraya istediğinizi yapabilirsiniz. E, fire pit koyabilirsiniz ateş yakmak için. Akşamları çevresinde mangal tabii ki alanı yapabilirsiniz. E, çocuklar için bir alan yapabilirsiniz, oyun alanı. Hatta isterseniz havuz bile yapabilirsiniz. E, şöyle yan bahçelerle çok ayrılmamış. Şöyle isterseniz biraz bahçenin sonuna gidip oradan da görelim. Şöyle yürüdüğümde yaklaşık on beş yirmi adım atabiliyorum geriye doğru. Burası evin arkadan görünümü. iki bin yapımı dediğimiz gibi. Yani yirmi üç, neredeyse bir çeyrek asırlık olmuş ev. Ee, o yüzden içerisinde aslında ince işçilikte biraz, e, masraf bekliyor gibi görünüyor. Bazı, e, düzeltmeler, e, yapılması gerekiyor. Fakat dört yüz on altı bin dolar fiyatını da ona göre belirlemişler. Aslında bu ev tabii ki lokasyon olarak da güzel bir yerde. E, denize biraz daha yakın olsaydı belki, e, altı yüz yedi yüz bin dolar olabilirdi satış fiyatı. Şöyle devam ettiğimizde burada bir banyosu var. Gördüğünüz gibi eski nispeten. Bunlar muhtemelen orijinal banyo dolapları. Ee, burada küveti var. Ee, duş yeri var. Tabii ki iki bin yılı yirmi üç yıl, e, bir yenilenme isteyebilir. İsterseniz yapabilirsiniz. Şu anda da kullanılabilir aslında. O kadar da çok kötü değil. E, sadece eski. Buradan güzel yanı banyoya giriş var. Ee, özellikle çocuğunuz oynadığı zaman ya da, e, burada bir havuzunuz varsa burada hemen bir giriş yaparak banyoyu kullanabilirsiniz. Burada temizlenip ya da lavaboyu kullanabilirsiniz. O güzel olmuş. Sağ tarafta ikinci oda var. İkinci odada nispeten güzel bir büyüklükte. Tavanlar yüksek olduğu için odalar çok büyük olmasa dahi çok geniş, ferah hissettiriyor. Dolayısıyla gayet güzel. Böyle yine büyük bir pencere var. Arka bahçeye bakan. Ee, burada giyinme odası var. Ee, kapılar kapı yerinden çıkmış, takılması gerekiyor. Burası iki numaralı odaydı. Böyle geldiğinizde üç numaralı oda var. O da hemen burada. O yan tarafa bakıyor burası. Yine yüksek tavan ve yelpaze. Tabii bunun, buranın bir açık alanı yok. Sadece yan tarafındaki eve bakıyor, onun duvarına bakıyor. Yine burada bir, e, giyim, e, eşyalarınız için bir dolap var. Buraya bir yer yapmışlar, bir bölme. Sanki bir ofis gibi kullanabileceğiniz yer aslında burası da. Buraya bir masa sandalye koyup, e, kendinden ofis masalı, bir sandalyeli, e, dolaplı kullanabilirsiniz.
Ya da belki e, çamaşırları katlamak için kullanılabilir. Burada dolaplar var. Çok kullanışlı bir alan. Burayı da boş geçmemişler aslında. Hoşuma gitti burası. Gördüğünüz gibi ev e, Smart House, e, akıllı ev. E, biz kapıları açtığımız için High Temperature Alert vermiş. Onları kapatacağız şimdi. E, dolayısıyla bütün sıcak ve soğuğu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Mutfak böyle. Evet, eski e, buzdolapları. E, güzel markalar aslında Whirlpool. Yenileme gerekebilir. E, fırın, mikrodalga, özellikle bulaşık makinesi e, bayağı eski. Şöyle muslukları göstereyim. Burada yine bir alan var. Yemek alanı olarak kullanabileceğiniz, yemek yiyebileceğiniz. Burada çamaşır e, yıkama alanı, çamaşır ve kurutma için yer var. Fakat kendileri yok. Dolayısıyla alınması gerekecek. Çamaşır ve kurutma makinesi. Buranın, burası garaj. İki e, arabalık fakat karanlık çünkü ışığı çok yanmıyor. Şöyle uzaktan göstereyim. Güzel bir iki araçlıkta garajı var. Şöyle tekrar geldiğimde mutfaktan da aslında bir alan var. Güzel e, bir e, layout olan ev dört yüz on altı bin dolardan şu anda Lithia'da satılık.